Merhaba, derse hoş geldiniz. Bu videoda sizlere A Y T konusu olan ekoloji, ki bu kısmın içinde neler var? Komünite ekolojisi var, popülasyon ekolojisi var. Bir de son olarak canlılar ve çevre adını verdiğimiz arkadaşlar bir kısım bulunmakta. Ama ondan önce ekolojiye giriş ve bazı ekolojiyle ilgili kavramlar. Bunları bir netleştirelim istiyorum kafamızda. Canlıların birbirleri ve çevreleriyle olan etkileşimini inceleyen bilim dalına biz ekoloji adını veriyoruz. Ve arkadaşlar ekoloji ile ilgilenen bilim insanlarına da ekolog adını veriyoruz. Bu kavramı daha önce dediğim gibi ekosistem ekolojisini T Y T kısmında anlatırken üzerinde durmuştuk, etraflıca açıklamıştık. Ekolojinin ilgi alanına daha geniş kapsamlıdan daha dar kapsamlıya doğru biyosfer, biyom, ekosistem, komünite ve popülasyon dediğimiz arkadaşlar kavramlar giriyor. Bunları yine ben T Y T kısmına havale ediyorum. Bunları tek tek açmayacağım. Ancak burada işimize yarayacak birkaç kavram var. Bunların üzerinde durmak istiyorum. Canlıların yaşadıkları ekosistemi kullanma şekline biz ekolojik niş adını veriyoruz. Biraz daha açalım. Yani canlıların beslenmesi, korunması, saklanması ve üremesi gibi tüm faaliyetleri hangi sıcaklık ve P H aralıklarında yaşadıkları ekolojik niş kapsamına girer. Yani bir canlının bulunduğu ortamdaki bütün faaliyetleri onun nesine girmiş oluyor? Ekolojik niş kapsamına arkadaşlar giriyor. Komünitelerin içerdiği tür sayıları ve bu türlerin barındırdığı birey sayıları farklılık gösterebilir. Biz buna da tür çeşitliliği adını veriyoruz. Yani komüniteler arkadaşlar içerdikleri tür sayısı bakımından ve türlerin içerdiği çeşitlilik bakımından farklılık gösterebiliyor. Mesela yağış gibi, nem gibi, sıcaklık gibi abiyotik faktörler tür çeşitliliğini doğrudan etkileyen faktörler arasındadır. Mesela nemli ortamlar, sıcak ortamlar, bu ortamlar genelde arkadaşlar tür çeşitliliğinin fazla olduğu. Mesela tropikal yağmur ormanlarında bir çöl ortamına göre tür çeşitliliği tabii ki daha fazladır. Peki geldik arkadaşlar asıl konumuza. Nedir komünite ekolojisi? Belirli bir bölgede bulunan farklı çeşit popülasyonlardan oluşan komünitelerin sahip oldukları pek çok özelliği vardır.
Yani tanım olarak komünite şudur. Belli bir bölgede yaşayan farklı popülasyonların oluşturduğu canlı topluluğu o bölgenin komünitesi oluyor. Mesela bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yaşadığınız bölgeyi hayal edin. Bu bölgede yaşayan bakterisi, kedisi, köpeği, mantarı, insanı bir bütün halinde neyi ifade ediyor? Komüniteyi ifade ediyor. Ve komünitelerin bir takım özellikleri var. Nedir bunlar? Bunlardan birincisi arkadaşlar ekoton kavramı. Nedir ekoton? Farklı çeşit komüniteler arasında kesin sınırlar yoktur. Mesela diyelim ki bir su komünitesi bir de kara komünitesi olduğunu düşünün. Kesin sınırlar yok. Bir bataklık bölgesi var. Su giderek azalıyor vesaire gibi. Ve arkadaşlar şu görsel üzerinden bu durumu ifade etmeye çalışayım. Bakın şimdi. Mesela şu görselimizde gördüğünüz gibi bir kara komünitesi var. Ağaçlar var. İşte burada bulunan kaplumbağalar falan vesaire görüyorsunuz. Bir de su komünitesi var. Bu her bir komünitede farklı türde, farklı çeşitte canlılar yaşamakta. Bir de bu ikisinin kesişim noktası diye tabir ettiğimiz, hani matematikte bilirsiniz ya arkadaşlar bunu. Adeta bir bölgesi var. İşte bu geçiş bölgesine, bu geçişli bölgeye biz ekoton adını veriyoruz. Peki arkadaşlar ekotonların ne gibi özellikleri var? Yani iki komünitenin çakıştığı bölge olarak da ifade edebiliriz bu durumu arkadaşlar. Peki nedir bu ekotonların özellikleri? Ekotonlarda tür çeşitliliği fazladır. Neden? Çünkü iki farklı komüniteye ait neler bulunuyor burada gördüğünüz gibi? Canlılar bulunuyor değil mi? Ekotonlar farklı komünitelerin kesişim bölgeleri olduğu için birçok farklı türe ne yapabiliyor? Ev sahipliği arkadaşlar yapabiliyor bildiğimiz gibi. Ekotonlarda yaşam ortamları nispeten daha zordur. Çünkü bu ortamların iklimsel ve coğrafik özellikleri sık değişkenlik gösterir ve yaşamak için oldukça küçük alanlardır. Bütün bunlar bu bölgede yaşayan türler arasında rekabetin fazla olmasına sebep olur. Zaten çeşitlilik fazlaysa arkadaşlar aynı faktöre karşı ihtiyaç duyan canlı çeşidi de fazla olması gerekiyor. O zaman rekabet de bu bölgede daha fazla olması beklenir. Şimdi burada bir biyoplasımız var. Devam edeceğim ekoton kavramına ama şu biyoplas'ı bir açalım. Çoğu ekotonda onu oluşturan komünitelerden çok daha fazla tür çeşidi bulunduğu halde arkadaşlar, bazı ekotonların sahip olduğu ekstrem özellikler bu bölgelerde yaşam şartlarını daha da zorlaştırabilir.
Tatlı ve tuzlu suyun birbirine karıştığı, mesela estuari olarak da adlandırılan ekotonlarda tür çeşitliliği diğer ekotonlara göre çok daha azdır. Ancak bunun arkadaşlar bir ne olduğunu, bir istisna olduğunu söyleyebiliriz. Ancak genellikle ekoton diye adlandırmış olduğumuz bölgelerde tür çeşitliliğinin fazla olduğunu arkadaşlar genel itibariyle bilmemizde fayda var. Peki arkadaşlar, ekotonlarda yaşam şartları zor olduğu için, rekabet fazla olduğu için canlılardaki ölüm oranları da doğal olarak daha fazladır. Bu nedenle bu bölgelerde yaşayan türlerin birey sayısı da daha azdır. Yani burada bir çelişki kafanızda oluşmasın sakın. İki komünitenin çakışma bölgeleri olan ekotonlarda çeşitlilik fazla, ancak bireyler arasında rekabet denen olgu yüksek olduğundan ötürü birey sayısı genel itibariyle daha az oluyor. Nereye göre? Her bir komünitenin kendisine göre. Ekotonlarda ölüm oranı fazla olduğu için bu bölgelerde madde döngüleri daha hızlı gerçekleşiyor. Niye? Hayvanlar öldü mü saprofitler tarafından hemen hızlı bir şekilde ne yapıyor? Doğal olarak döngüye katılıyor. Yaşam şartları zor olan bu ortamlarda toleransı yüksek olan canlılar hayatta kalabilir. Duyarlılığı yüksek olan canlılar ise bu bölgelerde ne yapamaz? Yaşayamaz arkadaşlar. Hatırlayacaksınız tolerans ve duyarlılık kavramı. Tolerans bir canlının bulunduğu ortamda rahatlıkla yaşayabilmesi, o bölgeye adapte olması anlamına gelir. Duyarlılık ise o bölgede yaşamasının zor olması arkadaşlar anlamını taşıyor. Arkadaşlar burada bir kavramımız daha var. Bakalım bir. Bir canlının çevresinde meydana gelen değişimlerin üstesinden gelme yeteneğinin yüksek olmasıyla açıklayabileceğimiz tolerans kavramı, o canlının değişen pek çok özelliğine karşı ne kadar dayanıklı olduğunu arkadaşlar bir göstergesidir aynı zamanda tolerans. Yani toleransı olan yük canlı, toleranslı bir canlıdan söz ediyorsak arkadaşlar, o bölgedeki o şartlara rahatlıkla uyum sağlayabiliyor anlamına gelir. Ortam şartları değişse bile. Peki arkadaşlar bir diğeri, bir canlının çevresinde meydana gelen değişimlerin üstesinden gelme yeteneğinin az olmasıyla açıklayabileceğimiz duyarlılık kavramı ise o canlının değişen pek çok özelliğine karşı ne kadar hassas olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Mesela bir canlı çok dar bir abiyotik faktörde yaşıyorsa o canlı değişen çevre koşullarına karşı çok duyarlıdır deriz. Ama sıcaklık değişimi beş olur, on olur, on beş olur, yirmi olur, istediği sıcaklıkta yaşayabiliyorsa bu canlı sıcaklık değişimlerine karşı toleranslıdır arkadaşlar ifadesini kullanırız.
Evet dostlar, şimdi geldik bir diğer önemli noktaya. Komünitelerin özellikleriyle devam ediyoruz. Tabii ki komünitelerin bulunduğu bölgede canlılar arasında rekabet görülebilir arkadaşlar. Nedir peki rekabet kavramı? Canlıların ekolojik nişleri ne kadar benzer ise o kadar çok ortak ihtiyaçları vardır anlamına gelir arkadaşlar. Ekosistemde hayatta kalmak ve üremek için gerekli olan bu ihtiyaçlara ve kaynaklara erişmekte zorlanıldığı zaman canlılar arasında savaş olarak adlandırabileceğimiz rekabet ortaya çıkar. Yani şöyle düşünün, iki canlının etle beslendiğini düşünün. Diyelim ki iki kurbağa türü var farklı. Bu kurbağalar bulunduğu ortamda çekirgeyle besleniyor. Çekirge sayısı fazlaysa burada bir sıkıntı yaşanmaz. Ancak çekirge sayısı azalmaya başladığında iki kurbağa türü arasında ne görülmeye başlayacak? Avlanma, çünkü besin ihtiyacı aynı, rekabet görülür. Aslında rekabet eksi eksi arkadaşlar diye ifade ettiğimiz bir ilişkidir. Neden? Yani biri rekabette galip gelse bile şunu unutmayın ki arkadaşlar, rekabete giren iki canlı da bu durumda ne yapar? Zarar görür. Dolayısıyla ikisi için de bu olumsuzdur. Lütfen unutmayın. Yani hep böyle kafamızda şu vardır değil mi? Rekabete iki canlı giriyor. Biri rekabeti kazanıyor. İyi tamam da kazanmış olması onun kaybı olmadığı anlamına geliyor, gelmiyor. Mesela iki grup kavga ediyor diyelim ki. Grubun bir tanesi diyelim ki üstün geliyor. İşte ne bileyim bu rekabeti, bu kavgayı kazanıyor. Öyle düşünelim biz. İyi de bunun kazanmış olması burada arkadaşlar bir ne bileyim kayıp olmadığı anlamına gelmemesi gerekiyor. Onun için unutmayın, rekabet her iki canlı grubu içinde olumsuzdur. Onun için bunu eksi eksi olarak ifade ederiz. Yani rekabete giden iki taraf da bu durumdan bir şekilde zarar görür, bu durumdan olumsuz etkilenir. Peki niçin rekabet olabilir canlılar arasında? Beslenme, barınma, yavru bakımı, eş bulma gibi pek çok nedenden ötürü rekabet arkadaşlar söz konusu olabilir. Komünitelerde bulunan aynı tür bireyler arasında tür içi rekabet, farklı türler arasında da türler arası rekabetten söz ederiz arkadaşlar. Bu arada yukarıdakileri es geçmiş olmayalım. Bakın önemli bir ifade kullandım burada. Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Farklı canlı türleri şu, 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 şu faktörlerinden hangileri için rekabete girerler diye bir ifadeyle, bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Rekabete giren canlılardan biri rekabette diğerine göre daha başarılı olabilir arkadaşlar. Rekabette başarısız olan canlı rekabetin sonunda ölebilir, göç edebilir veya ekolojik nişini değiştirmek zorunda kalabilir.
Şimdi arkadaşlar o zaman unutmayın, rekabetin iki olası sonucu var. Bir, birinin ortamdan tamamen elemine olması. Yani bu elemine olmayı göç etme olarak da algılayabilirsiniz. Ortamda ölüp yok olma da olarak da algılayabilirsiniz. Bu birinci durum arkadaşlar. Buna eliminasyon yani elemine olma diyoruz. Yani ayıklanma. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci durum nedir peki? İkincisi de rekabete giren canlılardan biri de nişini değiştirebilir. Ne demek niş değişimi? Yani ortak olan özelliğini farklı bir zaman dilimine kaydırabilir. Ya da arkadaşlar örneğin beslenme diyelim biz buna. A canlısıyla besleniyorsa artık B canlısıyla beslenebilir. Böylece kaynak paylaşma yoluna giderek ne yaparlar? Ortamda birlikte yaşama olanağı bulmuş olurlar aslında. Şimdi bu iki durumu örnek üzerinden arkadaşlar anlatmaya çalışayım. Bakın bir yanda bir grafiğimiz var. Birinci grafiğe lütfen odaklanalım. Sonra da ikinci grafik üzerinde duracağım arkadaşlar. Birinci grafikte paramesyumlar var. İki tane paramesyum. Biri Paramecium aurelia, biri de Paramecium caudatum adını verdiğimiz arkadaşlar türler. Bunların ikisi de aynı besinlerle besleniyor. Ben bunları alıyorum şekilde olduğu gibi iki farklı kaba aynı besinlerden arkadaşlar eşit oranda yerleştiriyorum. Bunun da içerisinde besin var. Kabın içerisinde, bunun da içerisinde besin maddesi var. Kimler yiyecek bunu? İçine koyduğum canlı. Ne koyuyorum peki? Paramecium aurelia ve Paramecium caudatum'u koyacağım. Birinciye Paramecium aurelia koyduğumuzu düşünelim. İkincisine de ne koyalım şimdi? Buna da Paramecium caudatum'u yerleştirdiğimizi düşünelim. Bu iki paramecium burada besinleri olduğu sürece ne yapacaklar? Beslenecekler. Birey sayıları hızlı bir şekilde ne yapacak? Artacak. Ve bunların birey sayılarını zamana bağlı değişim grafiğini bakın şuradaki gibi çizebiliyoruz. Ayrı ortamlara konulduklarında hem Paramecium aurelia hem de Paramecium caudatum hızlı bir şekilde ne yapıyor? Birey sayısını arttırma yoluna gidiyor. Şimdi arkadaşlar bunlar arasında, çünkü aynı besinle besleniyorlar ya, rekabetin olması durumunda hangisi rekabette elemine olacak, hangisi rekabeti kazanacak? Bu durumu da şöyle bir deneyle yapıyorum arkadaşlar. Yine bir deney kabı oluşturalım. Bu sefer şunu yapıyorum. Bir kap alıyorum. Aynı kabın içerisine, e tabii ki besin bulunan bir kaptan bahsediyorum. Aynı kabın içerisine hem Paramecium aurelia'yı hem de arkadaşlar Paramecium caudatum'u koyuyorum.
Başlangıçta genelde bir sıkıntı olmaz. Neden? Besin yeterli olduğundan ötürü bu iki tür arasında bir çekişme, bir savaş, bir rekabetin olması beklenmeyecektir. Onun için ikisinin de birey sayısı ne yapıyor bakın? Başlangıçta artıyor gördüğünüz gibi. Ancak bir süre sonra besin miktarı azalmaya başladığında Paramecium aurelia hızlı bir şekilde çoğalıp birey sayısını arttırırken, belki de ortamdaki besin maddelerinden daha fazla istifade ederken Paramecium caudatum ne yapıyor peki? Birey sayısı hızlı bir şekilde azalmaya başlıyor. İşte Paramecium caudatum'un arkadaşlar birey sayısının azalması durumu ortamdan elemine olmaktır. Yani birey sayısı azalıyorsa ölüyor demektir. Dolayısıyla aynı kabın içine koyduğumdan ötürü belki göç etmek isteyecekti ama göç edemediğinden ötürü birey sayısı hızla azalmış olacaktır. Bu paramesyumun, daha doğrusu rekabetin iki olası sonucundan birincisi arkadaşlar elemine olma durumu. Kim elemine oldu? Paramecium caudatum. Şimdi geldik arkadaşlar bir diğerine. Dedik ya rekabetin iki olası sonucu var. Olası sonuçlardan bir diğeri de şu. Ancak bazı durumlarda ekolojik nişi çok benzer yakın akraba türlerin aynı komünitede bir arada yaşayabildikleri de görülmüştür arkadaşlar. Bu türler zaman içinde ekolojik nişlerinde değişiklikler yapabilmektedirler. Aynı kaynakları kullanan iki türden birinin doğal seçilim yoluyla kaynak kullanım biçimini değiştirmesi kaynak paylaşımı olarak adlandırılır. Yani ne yapıyor? Birinin nişini değiştiriyor. Nişini değiştirince de ne oluyor? Kaynak paylaşım yoluna gittiklerinden ötürü rekabetin önüne de ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. Bakın bir örnekleme yapalım. Aynı komünitede aynı besin kaynaklarını kullanan iki fare türü olan arkadaşlar, Kahire dikenli faresi ve altın dikenli fare. Bunlar iki farklı tür. Afrika'da kayalık alanlarda birlikte yaşayabiliyor bunlar. Altın dikenli fare sadece gündüz aktif. Ancak Kahire dikenli faresinin temel nişi hem gece hem de gündüz arkadaşlar olmak üzere ikidir. Yani altın dikenli fare yalnızca ve yalnızca gündüz avlanırken Kahire dikenli faresi arkadaşlar hem gece hem de gündüz ne yapabiliyor? Avlanabiliyor. Şimdi bakın, ancak bu iki tür fare türü arkadaşlar birlikte aynı komünitede yaşadıkları dönemde Kahire dikenli faresi gündüz aktif olmayı bırakıyor ve sadece aktif durumunu geceye çeviriyor.
Ne yapmaya çalışıyor aslında burada? Normalde Kahire dikenli faresi hem gündüz hem gece aktifken artık gündüz aktif olmayı bırakıyor. Neden bıraktı? E diğer fare türüyle ne yapmak istemiyor arkadaşlar? Dolayısıyla rekabete gidip çatışmak istemiyor. Altın dikenli fare yine gündüz aktif olmaya devam ederken Kahire dikenli faresi arkadaşlar diğer fare türüyle aynı ortamda yaşayabilmek için biyolojik saatini ne yapmış oldu? Değiştirmiş oldu arkadaşlar. Onun yeni biyolojik saati gerçekleştirilmiş nesi oluyor? Onun nişi olmuş oluyor arkadaşlar. Anlaştık. Yani gördüğünüz gibi canlılar rekabette elenmek istemedikleri, istememeleri durumunda bir başka yola başvurabiliyorlar. Bunun da adı nedir? Niş değişimi. Bu niş değişimi beraberinde neyi getiriyor arkadaşlar? Tabii ki kaynak paylaşımıyla sonuçlanmış oluyor. Evet dostlar, komünitelerin özellikleriyle ilgili iki kavramdan bahsetmiş oldum. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bunlardan biri ekoton kavramı neydi? İkincisi de rekabet kavramı. Bu rekabet kavramını arkadaşlar çok ama çok iyi bilin. Rekabetin iki olası sonucu olduğunu bilin. Rekabette türlerin bir tanesi ortamdan tamamen elenebilir. Bu birinci sonuçtur. İkincisi de arkadaşlar türlerden biri ne yapabilir? Nişini değiştirerek kaynak paylaşım yoluna gidebilir dedik. Evet dostlar, yeni bir video, yeni bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.